Allah'tan getirdikleri ilahi bildirinin özü ve esası bakımından eşit olan peygamberlerin, dünya ve ahirete ilişkin bazı hususlarda kendilerine özgü bir takım nitelikleri vardır. Yüce Allah, bazı peygamberlerini sadece dine davetle yükümlü kılmışken, içlerinden seçtiği bazı rasullerine de sahifeler, kitap ve şeriat vermiştir. Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam gibi peygamberlere de baskı ve sıkıntılara karşı gösterdikleri mücadelenin büyüklüğü nedeniyle ciddi bir azim ve kararlılık sahibi anlamına gelen ulul azm sıfatı verilmiştir. Resulullah'ı aleyhisselam diğer peygamberlerden ayıran bazı özellikler ve ayrıcalıklar olduğu da muhakkaktır. Hatta bu ayrıcalık tabii olarak onun ümmeti için de geçerli olacaktır. Nitekim Cabir bin Abdullah'tan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, benden önceki peygamberlerden hiçbirine verilmeyen 5 şey bana verilmiştir. Ben düşmanımın içine bir aylık mesafeden korku salma yardımına mazhar oldum. Yeryüzü bana mescit ve temiz kılındı. Onun için ümmetimden namaz vaktine kavuşan herkes bulunduğu mekanda namazını kılıversin. Ganimetler bana helal kılındı. Her peygamber sadece kendi kavmine gönderilirken ben bütün insanlığa gönderildim ve bana şefaat etme hakkı verildi. Bu hadisten anlaşılacağı üzere Resul-i Ekrem aleyhisselam Bedir ve Hendek savaşlarında olduğu gibi Allah tarafından düşmanın kalbine korku salma konusunda desteklenmiştir. Diğer semavi dinlerin mensupları ibadetlerini kendilerine özgü mekanlarda yaparlarken Yüce Allah peygamberimize ve ümmetine bir lütuf olarak temiz olan her yerde namaz kılma ve gerekli durumlarda teyemmüm etme imkanı tanımıştır. Müslüman olmayanlardan savaş yoluyla elde edilen ganimetlerden daha önceki ümmetler istifade edemezken Allah Teala ganimetleri Müslümanlara helal kılmıştır. Ayrıca sevgili Peygamberimiz dünyanın son gününe kadar bütün varlık aleminin peygamberi olacak yegane isimdir.
O, kıyamet günü insanlar için ilk şefaat edecek olan ve diğer peygamberlere göre kendisine en çok inananı bulunan peygamber olacaktır. Bu yüce makamın adı ise makamı Mahmud'dur.